Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta yayınladığımız drone ile ilgili videomuzda bildiğiniz üzere D J I Mavic Zoom'un combo kitinin özelliklerini paylaşmıştık. Bu hafta hangi aksesuarlar almamız lazım? Bunlar birbiriyle uyum içerisinde nasıl olabilir? Bu konuda bir bilgi vermeye karar verdim. Evet. Arkadaşlar bildiğiniz üzere her cihaz bir güç kaynağı ihtiyaç hisseder. Bizim dronlarımızda bu güç kaynağımız dronların üzerindeki pil olmaktadır. O da şu şekilde. Tabi burada ağırlığın önemli bir kısmını pil oluşturuyor. Şöyle bir tarttığımız zaman yani üçte ikisi bunun drone'un kendisi ise üçte birinde hemen hemen pil oluşturuyor diyebiliriz. Cihazı uçurduğumuz zaman yeni yapılmış taze şarjla, uçurmadığımız zaman ise yüzde otuz ile elli mertebesinde bir şarjdan e, saklanması tavsiye ediliyor. Arkadaşlar bataryayı takmak kısmına gelirsek o da şu şekilde, belki düz bir zemine oturtmak daha iyi. Şöyle alttan tutup da bastırırsanız klik sesini duymamız lazım. Çünkü bu şekilde bataryanın oturmayıp da düşen, kırıma uğrayan cihazlar da söz konusu. Evet. Arkadaşlar öncelikle kumanda ile ilgili bazı aksesuarları göstermek istiyorum. Şu kısmına böyle bir ekran koruyucular yapmak faydalı olabilir. Tabii gene telefondaki gibi önce ıslak kuru ekranı silinip de ekran koruyucundan sonra takılması gerekiyor. Her ne kadar joystickler bir yerden bir yere giderken katlanıp içine konulması mümkünse de her seferinde söküp takmaktansa şöyle bir bunun üstüne böyle bir koruyucu yapılmış. Bu şekilde koruyucu takılırsa joystickleri muhafaza etmiş oluruz. Size tanıtacağım bir diğer ekipman ise kumanda için gene şu şekilde booster dediğimiz sinyal güçlendirici. Tabi burada yanlış anlaşılmasın. Sinyali çok fazla güçlendirdiğini söylememiz çok mümkün değil. Ancak hiç yoktan da iyidir. Yani o şekilde belki düşünmek lazım. Ha, buradaki ölçü eğitimlerde hocalarımıza sorduğumuzda yüzde iki üç mertebesinde bir sinyal güçlendirme olduğunu söylemişlerdi. Ancak yani yerine göre bu bile belki önem arz edebilir. Ki yönün bu şekilde olması lazım. Bununla birlikte tabii arkadaşların kullandığı çok büyük sinyal güçlendirici ekipmanlar da var. Ancak bunlar tabii bir miktarda radyasyon yaydığı için yani bu tür ekipmanların kullanılmasındansa cihazı kendi speklerinde kullanmanın ben burada daha faydalı ve önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğer konu ise arkadaşlar batarya ile ilgili bazı uçak regülasyonlarında bunların şu şekilde bir kılıfla kullanılması tavsiye ediliyor. Batarya şu şekilde bunun içerisine giriyor. Tam buna uygun yapmış e, imalatçı firma. Bu gene Sunlife'ın. Şöyle kapattığımız zaman da e, yani arkadaşlar bunun pilde akma veyahut da benzeri bir durumda güvenli olduğu söyleniyor. Yani şöyle bir teknik mühendis olarak ben de baktığım zaman işletmelerimizde biz de bu tür ekipmanlar kullanıyoruz. Yangın ve kıvılcım önleyici olaraktan. Yani hiçbir şey olmazsa şu şekilde elinizden düştüğü zaman bile en azından pilin sağının solun korunmasına fayda sağlar. E, Combo kitinin bir parçası da e, bunu sahada bize çok lazım olan güç ihtiyacımızı e, kullanmadığınız bataryayı bir bu aletle direkt bir power bank'a çevirmek suretiyle kullanabilirsiniz. Bir diğer ekipman da gene eğer araçla tabii bir noktadan bir noktaya gidiyorsanız gene combo kitinin araç şarj kitinin de bu noktada faydalı olacağını söylemek gerekir. Drone'u kullanırken sahada bir takım ekipmanlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunların tabii en başında pil geliyor. Ancak bunun dışında N D filtreler, yükseltici ayaklar, ışık. Şimdi bu ekipmanlardan bir tanesi bu şekilde gene Sunlife markasının güneşlik olarak tabir edebileceğimiz şöyle drone'un kendi e, gimbal'ın yuvasına oturtulan, yani lensin bu güneşten etkilenmemesi, e, kısmen de bunun rüzgar vesaireden de korunmasına fayda veren bir ekipman. Tabii bu bir N D filtre kadar e, iş yapacak bir ekipman değil. N D filtrelerde biliyorsunuz şuradaki koruyucu, lensin koruyucusu çıkartılıp N D dört sekiz on altı neyse bu ekipmanlardan buraya takmak suretiyle bazı ışık durumlarında bunu kullanmak mümkün. Bir diğer husus arkadaşlar, bu drone'u tabii katladığımız zaman onu da şu şekilde göstermek gerekirse. Evet, bu şekilde çantasına koyduğumuz zaman e, tabii kanatların sağa sola takılmasını da engelliyor. Arkadaşlar bir diğer ekipman ise bazı zamanlarda e, drone'u bir çimden veyahut da bir toprak alandan kaldırmak icap ederse şu şekilde altına koruyucu ayak, e, daha doğrusu yükseltici ayak kullanmak gerekebiliyor. E, o da şöyle izah etmek gerekirse şunlar arka ayaklar için, şunlar ön için olanlar, arka ayaklar için olanlar şu şekilde.
Tabi yerden şöyle takribi evet beş altı santim kadar yükseltmek mümkün. Ee, bu şekilde size daha rahat bir uçuş imkanı verir. Tabi bir de kendi ayaklarını az çok muhafaza etmiş olursunuz. Bununla beraber bir diğer ekipman ise arkadaşlar bazen e, hava karanlıkken veyahut da kapalı yerde e, çekim yapmak icap edebilir. Bu durumda drone'un kendi ışığı, daha önce söylemiştik altında bir ışık olduğunu. Ancak bu kendi ışığı arkadaşlar sadece iniş kalkışta e, bir randıman veren bir ışıktır. Lens tarafına tabii bu ışığın bir faydası olmaz. Bu durumda drone üzerine takılabilen e, bu şekilde bir e, braketle siz kenarlarına ışık koymanız suretiyle e, çekim yaptığınız yere aydınlatmanız mümkün. Yani dronlar bu tür ekipmanı kaldırması drone'a zarar verir mi? Yani pili hızlıca bitirmenin dışında, o da çok hızlı değil. Drone çok rahatlıkla arkadaşlar bu tür ekipmanları kaldırabiliyor. Yani e, şu şekilde ışıklarımız var. Yani şu şekilde bir yükü arkadaşlar çok rahatlıkla e, kaldırma imkanı var. Şöyle üstüne oturttuğumuz zaman şu ayağı sıkıştıraraktan takılıyor. Şöyle göstermiş olalım. Şu şekilde arkadaşlar çok rahatlıkla çekim yaptığınız mekanı aydınlatmanız mümkün. Bunların içindeki pillere gelecek olursak piller e, kalem pilin bir boy büyüğü oluyor. Lityum iyon pillerdir gene bunlar bu şekilde. Şimdi daha önceki videomuzda da anlatmıştık. Dronların birçok sahada kullanım özellikleri var. Tabii fotoğrafçılık, harita, işte altlarına termal kamera takılan modelleri var. Onların takılması suretiyle yangın gibi e, itfaiyecilere yön vermek açısından, yangın gibi amaçlarla e, son yaşadığımız bu virüs salgınında gene termal kameraların özelliği sayesinde insanların vücut sıcaklığının ölçülmesi gibi birçok alanda kullanılıyor. Bu Mavic cihazların Enterprise diye bir modeli var. O da arkadaşlar kamerasının bir de üzerine takılan hoparlör gibi, L E D ışık gibi, bir de çok uzaktan yaklaşık beş kilometreden görünen çakar gibi özellikleriyle özellikle arama kurtarma personellerine son derece fayda eden cihazlar. Askerlerimiz, Allah onların yardımcısı olsun, yüksek noktalarda nöbet tutuyorlar. E bu askerlerimize malzeme, ekipman göndermek, bazen küçük bir ilacın bile gönderilmesi zahmetli ve de zor olabiliyor.
Uzak bir noktaya bir ilaçtı, bir ilk yardım kitiydi veyahut da benzeri bir şey gönderilebilir mi? Gönderilebilir. Evet. Bu da arkadaşlar dediğimiz gibi drone'u daha faydalı yapmak için geliştirilmiş bir ekipmandır. Nasıl bir ekipman derseniz arkadaşlar, bu belki başlı başına ayrıca bir ekipman olarak tanıtmak gerekir.
Evet.
Arkadaşlar kutu içeriğine bakacak olursak bu şekilde bize otomasyonu sağlayacak bir adaptörümüz.
Şu
Drone üzerine takılabilecek bir destek parçamız. Bunun şarj kablosu. Gene yukarıdan atmamıza imkan verebilecek bir ipi. Şurada bir fiber optik kablomuz var arkadaşlar. Çünkü drone'a bir içeriden müdahale olmadan e, bu fiber optik kablo bize bunu çalıştırmak için bir imkan veriyor. Bu şöyle ayağına takıyoruz, onu göstereceğim birazdan. E, silikondan bir mamul bir parça. Bunlar da arkadaşlar drone'u sağına soluna yapıştırmak için e, kablolar takılmaması için adaptörler. Arkadaşlar tabii ki drone'umuzda havada uçmak, çekimler yapmak çok güzel. Ancak bazı zamanlarda ve bazı noktalarda bunu uçuramadığımız zamanlar da olabilir. E bu durumda biz bunun kamerasını kullanmak istersek bu parçayla arkadaşlar drone'u kapatıp da şu yuvaya oturtturuyoruz. Şu parçaya da kumanda geçtiği zaman onu görelim. İkisini aynı anda yapma imkanı var. Ancak bu işlemin çok uzun süre yapılması tavsiye edilmiyor. Niye derseniz drone'un soğutma mekanizması tamamen havada süzülürken buradan gelen havanın bunu soğutması üzerine dizayn edilmiş. Ama siz tabi sabit durursanız veyahut da çok hafif ilerlerseniz bu soğutma mekanizması çalışmayacağı için buradan gimbal'ın motoru zarar görebilir. Onu da uçuramadığımız zamanlarda arkadaşlar tabii ki kanatçıkların bir esprisi yok. Dolayısıyla belki de diyebilirsiniz yani ben bunun drone olarak da gözükmesini çok istemiyorum. Bu durumda da arkadaşlar şu şekilde e, adaptörler var. Arkadaşlar bununla birlikte şimdi göstereceğim bir ekipman daha var. Bunu şuradaki bağlantısı var. Buraya oturtturduğumuz zaman bunu şöyle biraz daha yükseltmek tabii mümkün. Onu da görelim.
Evet arkadaşlar, cihazımızın bağlantısı bu şekilde. Buradaki adaptörü, üstüne takılan solenoid valve şeklinde mekanizması. Sistemin çalışması bu şekilde. Bunu dışarıda uygulama olarak göreceğiz. Evet. Arkadaşlar, drone'un dahili hafızası ile ilgili bilgi vermiştik. sekiz gigabayt. Kendi iç hafızasıdır bu. Bir de bunun dışında artırılabilir hafızası var. Bu hafıza kartlarını da şu şekilde kutularda saklamanızı tavsiye ederim. Çünkü malum ufak olduğu için kaybolma ihtimali var. Bu şekilde de bir kart okuyucu olursa bilgileri hızlıca bilgisayarınıza aktarıverirsiniz. Bunlar da bu şekilde. Tabii bu dış iklim koşullarında çalıştığı için geldikten sonra evde bir ufak bakım yapmak icap ederse bu böyle arkadaşlar bir hava pompası gibi bir alet. İşte toz olabilecek noktalara böyle tutarsınız bunları. Temizlemiş olursunuz. Özellikle şu hava kanallarında tozun bulunması, rotorlarda pervane kısımlarında tozun bulunmaması, bunlar önem arz ediyor. Tabii bunun içerisine bir silme bezi koymuşlar. Şundan ben lensi siliyorum sadece. Bunların yedeklerinden var. Bundan da dış aksamını siliyorum. Dışarıda ister istemez toz, sinek vesaire bu parçalar olabilir. Bir de şöyle bir parça koymuşlar içerisine. Bu da bu şekilde lensi siliyorum arkadaşlar bu tarafıyla. Bir de diğer tarafı var bunun. Bu şekilde de böyle bir tüylü. Burada gene kenarına gelebilecek parçaları bu şekilde alma imkanınız var. Bunu başka cihazlarda da kullanabilirsiniz. Bir de bu şekilde pamuklu çubuk koymuşlar. Gene kenar noktalarında bazı kirleri bundan almanız mümkün. Evet. Son olarak da malum bu dış alanda iniş yaptığı ve kalkış yaptığı noktayı belirlemek açısından arkadaşlar bu şekilde bir iniş pedi var. Pedi kullanmanızı tavsiye ederim. Yani
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Suyla beraber kalkıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere ön taraftaki ışıkları şu düğmelerle açıp kapamamız mümkün. Bakın kapattık. Bakın açtık. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar şu switch'i buradan onu açıp kapatabiliyoruz. Işıkları açıp kapatmak suretiyle. Bakınız. Evet, bu şekilde açıp kapamak mümkün arkadaşlar. Dediğim gibi beş yüz gram faydalı yüke kadar yük kaldırabiliyor. Bu şekilde yani beş yüzün üstünü denemedim doğrusu. Ancak kaldırdığını düşünüyorum.